Sünnetin ve hadisin ne kadar sahih de olsa, sonuçta birileri tarafından güvenilir de olsa o kişiler tarafından rivayet edildiğini, Kur'an kadar güvenilemeyeceğini söylüyorlar. Hani bu konuda hak verdiğiniz yanları var mı? Yoksa doğru değilse bu, bununla ilgili ne dersiniz bizlere?
Bu arkadaşlara sormak lazım. Kur'an-ı Kerim'e niye güveniyoruz? Çünkü ayet var. Allah Kur'an'ı biz indirdik, koruyacak olan da biziz buyuruyor. Peki ben size desem ki veya birisi dışarıdan gelse size dese ki bu ayet Kur'an'a sonradan sokulmuştur. Ne dersiniz? Yani bir ayetin Kur'an'a sonradan sokulduğu şeklindeki bir iddiayı veya filan ayet Kur'an'da vardı, çıkarıldı. Müsteşrikler bunu söylüyor, bir kısım Şiiler bunu söylüyor. Biz bu iddiaları niye ciddiye almıyoruz? Neye dayanıyoruz? Elimizde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın cem ettiği mushaf nüshası var mı? Hani karşılaştıralım bakalım bu ayet orada var mı yok mu? Hayır, bu nüsha elimizde yok. Hazreti Osman'ın teksir ettiği, çoğalttığı nüshalar var mı elimizde? Bunlar da yok. Peki biz bu itminanı nasıl elde ediyoruz? Neye dayanıyoruz? Biz bu itminanı ümmetin Kur'an-ı Kerim'i ezberleyip nakletmesi vakasına borçluyuz. Biz hiç şek şüphe etmeden biliyoruz ki bu ümmet sahabe döneminden bu yana Kur'an-ı Kerim'i ezberledi, kendisinden sonraki kuşaklara ezberletti ve bu kitlesel rivayet yoluyla bize kadar geldi. Bugün bile Kur'an'ın muhafazası, korunması aynı yolla oluyor. Yani Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i bu ümmetin hafızası ve hafızları vasıtasıyla koruyor. Şimdi demek ki Cenab-ı Hak Kur'an'ı bizim ezberleyip nakletmemizle korumuş. Bundan sonra da öyle koruyacak. Peki hadisler aynı şekilde gelmemiş mi bize? Yani yüz binlerce hadis ezberleyen insanlar var. Hatta bu Suriye'deki bu iç savaş patlak vermeden önce biz Rıhle dergisinin bir sayısında da yazdık onu. Kubeysiyat diye bir kadın hareketi vardı Suriye'de. İslam dünyasına da yayılıyordu. Muhtemelen Türkiye'de de bir şube açacaklardı. İç savaş patlayınca kaldı. Bunlar gencecik kızları alıyorlar. 15 yaşında, 16-18 yaşında gencecik çocuklar Kütüb-i Sitte hafızı yapıyorlar. Evet, Kütüb-i Sitte hafızı. Yani hadis hıfzı bizim coğrafyamızda belki çok yaygın değil. Bu kelimeye dilimiz çok alışkın değil. Hadis hafızı. Ama böyle bir vaka bizim tarihimizde hep oldu. Nasıl Kur'an hafızları hiç eksik olmadı, hadis hafızları da hiç eksik olmadı. Biz herhangi bir hadisin Efendimiz'den geldiğini söylerken yazılı kaynaktan önce şifahi rivayete dayanıyoruz. Çünkü diyoruz bunun başında senet var, bunun başında İmam Buhari var, onun hocası, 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 hocası Efendimiz'e gider bu.